Merhabalar. Orada motosikletimle eşimi almaya geldim. Motosikletimin ayaklığı kırıldı. Şu şekilde görünüyor mu? Daha sonra video çekerim. Şimdi onun tepkisini ölçeceğiz. Bakalım ne yapacak. Ayaklığımızı aynen o şekilde bıraktım. Gelsin bakalım nasıl bir tepki verecek. Bu arada fabrika boşaldı. Bizim sadrazam daha hala gelemedi. Birazdan görünmesi lazım. Bakalım. Salına salına sinsice geliyor benim aşkım. Son gelenlerden solistler son çıkar. Kartımızı okuttuk. Hoş geldin bebeğim. Getirdim. Yalnız sana bir sürprizim var. Biz buraya geldik çocuklar. Tamam mı?
Lastiğimiz mi patladı?
Hayır yavrum, bunu açtık, sonra langır lungur yere düştük. Allah razı olsun, şu arkadaş geldi bizi kaldırdı. <laughs>
Ah.
Ne yapacağım ben onu?
Koyacağız, kaynattırırız ya da kaynattırmayız.
<laughs> Yere düştük biz.
Yenisini şey yaparız.
Bebeğim.
Kaynattırmaya uğraşmayalım.
Söylemeyeceğim mi? O halan karı onu da kırdın mı diye.
Yok, dursun.
<laughs> Hadi.
Şeyleri almışsın.
Neyi?
Benim.
Aldım tabii, aldım. Hadi bir öpücük at bana. <laughs>